Süper Sonic Baykuş Kız.
Ah!
Connor, Greg.
Oo!
Şu elimdeki muhteşem tabletime bir baksanıza. Her şeyi yapabiliyorum. Şuna bakın.
Vay canına.
Çok iyi. Uzaktan kumandalı araçları da kullanabiliyorum. Bakın. Teşekkür ederim. <laughs> Bu olmadan nasıl yaşarım? Harika bir şey.
Evet, çok iyiymiş. Ama bunları tabletsiz de yaparsın aslında, değil mi?
Tabii ki ama tabletle daha eğlenceli oluyor. Tablet dururken neden topun peşinden koşayım ki?
Evet, tabletle değil de Greg'le top oynamayı tercih ederim doğrusu.
Oyun oynamaya devam edelim. Huu! Evet.
Aa!
<laughs> Huu!
Merkezde bir şeyler oluyor.
Gidip bakalım.
Tabletimi de getireyim. Çok işimize yarayacak.
Pijamaskeliler, hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışık kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Hoş geldiniz pijamaskeliler.
Ha?
Romeo, içeri nasıl girdin?
Unuttunuz herhalde. Ben çok zekiyim. Süper zeki ışın makinem sayesinde istediğim her yere girerim. Merkezinizi ele geçirmeye geldim.
Alarm pija resim oynatıcıyı kapatmış. O olmadan merkeze ele geçiremezsin.
Ben de kontrol paneli nerede diye düşünüyordum.
Ha?
Eğlenceli. Çok eğlenceli.
Hey, bilgisayar oyunum.
Artık senin değil. Burası artık benim merkezim oldu.
Robot ne isterse onu yapacak. Patron resim oynatıcıyı bulana kadar.
Evet. Sonra da bütün özelliklerini kullanıp dünyayı ele geçireceğim.
Seni durdurmayacağımızı da nereden biliyorsun? Hem de elimde bu varken.
Şapşal tabletinle beni durdurabileceksin sanki. Hem de sen burada değilken. Bırak da zekiler çalışsın biraz.
Hiç sanmıyorum Romeo.
Elveda deyin pijamaskeliler.
Hayır!
Vay be, ne Oldu.
Uçuşan kanatlar. Romeo içeri nasıl ışınlandıysa bizi de o şekilde aynen dışarı ışınlamış.
Resim oynatıcıyı çalıştırmadan önce onu merkezden çıkarmamız gerekiyor çocuklar.
Hiç şansı yok canım. Beni ve muhteşem tabletimi takip edin.
En azından Romeo kapıların nerede kapatıldığını bilmiyor değil mi? Hadi gidelim. Pekala, süper kedi hızıyla kedi arabasına gidip alarmı açacağım.
Romeo alarmı kapatmaya çalışırken biz de ışın makinesini alırız. Güzel plan.
Hepsini yapmamıza gerek yok ki. Yeni tabletim sayesinde kedi arabasının alarmını buradan açabilirim. İşte.
Aa!
Ha?
Eyvah!
İyi deneme pijamaskeliler. Ama gidiyorsunuz. <laughs> ha? Şu oyunu elimden bırakır mısın artık robot? Çalışma zamanı. Pijamaskelilerin buraya nereden girdiğini bul.
Aa.
Ha?
Ay! Merak etmeyin. Ne yapacağımızı düşünüyorum. Ay, özür dilerim çocuklar.
Baykuş kız, tablete ihtiyacımız yoktu. Kedi çocuk halledecekti.
Benim hatamdı. Tabletin değil. Yanlış tuşa basmışım. Bir dahaki sefere kesinlikle işe yarayacaktır.
Robot kapıyı koruyor. Kimse giremez.
Peki bu kocaman robotu nasıl atlatacağız çocuklar?
Üzerine atlayıp çalılıklara çekeyim. Siz de arkasından dolanır yakalarsınız. Olur mu?
Gerek yok. Robotu tabletimle kontrol edebiliriz. Kontrol sensörlerine bağlanayım yeter.
Dur baykuş kız.
Yaptım bile. Bakın şimdi.
Aa! Ne oluyor? Robot merkezin duvarını neden davul yaptı? Durdurun!
Sürüngenler aşkına baykuş kız ne yapıyorsun?
Bu maalesef bir facia. Hemen durduralım.
Ay robotun sensörlerine bir şey oldu galiba. Hemen hallederim. Biraz bekleyin.
Aa! Aa!
Ay.
Ne oluyor robot burada? Ha anladım. İyi denemeydi tüy akıllı. Ama robot sadece dahi patronunu dinler. İçeri gir de tamir edeyim robot.
Kertenkele çabuk. Süper kedi zıplayışı.
Yok canım dur bakalım. Resim oynatıcıyı halletmek için sessizliğe ihtiyacım var.
Aa! Sakin olun çocuklar. Bu sadece bir fosil. Müzedeyiz.
Tableti bırak artık baykuş kız. İşe yaramıyor işte.
Kedi çocuk haklı. Çok geç olmadan Romeo'yu etkisiz hale getirmemiz gerekiyor.
İstediğim gibi olmadı ama tablet sayesinde robottan kurtulduk. Şimdi ne yapacak bir izleyin bakalım.
Ama
Hemen.
Bir şey olmaz. Gidelim hadi.
Bakın robot yok işte. Hala tamir ediliyor herhalde. Tabletim sayesinde.
Robot tamir olurken ben de pija resim oynatıcıyı açayım bari. Ha, sonunda yedek düğmesini de buldum burada.
Hayır.
Aha, pijamaskeliler. Bakın.
Hayatta olmaz Romeo. Tabletim seni durduracak.
Öyle mi? <laughs> Kuvvet duvarı özelliğini açmazsan tabii.
Aa, Şey, istersen kapatabilirim.
Ben de tekrar açabilirim.
Aa, Kapan.
Açıl.
Kapan.
Açıl.
Kapan.
Açıl.
Kapan.
Açıl.
Kapan.
Açıl.
Hadi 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 hadi.
Aa, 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 aa,
Aa, aa.
aa, aa, aa.
Dikkat et baykuş kız. Pija resim oynatıcısı çok hassas.
Onu o kadar zorlama.
Bir şey olmaz. İçeri girmemiz gerek. <gasps> Olamaz. Tabletim. Ne yaptım ben? Aa.
Roket gemisi özelliğini sadece
Felaketler ve acil durumlar içindi.
Oo, merkez gemisini alabilecekken merkezi ne yapayım ki ben? Gemiyle süpersonik hızla uçarım. Senin sayende tüy akıllı. Hiçbiriniz benimle gelmiyorsunuz tabii. Hayır. <laughs> Yakaladım.
Oh, çocuklar şuraya bakın merkezimiz elden gidiyor.
Hayır. Romeo sadece tabletimi kullandığım için roket özelliğini bulabildi.
Sorun değil baykuş kız ama bu hiç iyi değil.
Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapacağımızı biliyorum. Roketin peşine kendim düşeceğim. Tabletimi almadan.
Ama sen bile o kadar hızlı uçamazsın ki.
Tabii ki uçabilirim. Kahraman olma zamanı.
Süper güçlü kertenkele.
Pekala, kedi çocuk ayaklarımdan birini tut. Uçun diye bağırdığımda. Kertenkele sen de diğerini tut. Ve karşınızda süpersonik baykuş kız geliyor. Yerlerinize hazır. Uçun! Süper baykuş kanadı.
Harikasın baykuş kız.
Dünyada benim sözüm geçecek. Yerde de gökte de tabii. Robot versene şunu bana.
Bir dakika.
Hemen ver.
Bu seviyeyi geçtim sayılır.
Kedi çocuk, Romeo ve robottan gözünü sakın ayırma. Ben de kertenkeleyi sessizce resim oynatıcıya uçurup içeri bırakacağım.
Tamam ben roketi devre dışı bırakırım çocuklar. Süper kertenkele kamuflajımla.
Bir dakika daha.
Tamam. Sesini kapat bari şunun.
Süper kamuflajlı kertenkele.
Ne? Oo, bu şeye güvenmemem gerektiğini biliyordum zaten. Ben yapsam böyle olmazdı. Öyle değil mi robot? Of boş ver. Merkez zaten sonsuza kadar yok olacak. Hadi. Ne? Hayır!
İyi yolculuklar Romeo. Işın makineni merkezde çok güvenli ellerde saklarız.
Aa! Aa! Ha?
Çabuk saniyeler kaldı.
İnanamıyorum başardık. Merkez güvende artık.
Oo, pijamaskeliler beni acayip sinir ediyor.
Robot kazandı.
Aa, size göstereceğim pijamaskeliler.
Seni tutacağım efendim.
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Hey Amaya, yeni oyunumu deneyelim mi?
Adı havada ebelemeç. Harika bir şey. Buna bayılacaksın.
Teşekkür ederim çocuklar ama ben eski moda oyunları daha çok seviyorum. Evet.